Merhaba arkadaşlar. Bugün telsiz mikrofonların kesiklik yapma sebepleri ile ilgili biraz sohbet edelim. Ben bu tür sorun yaşayan arkadaşlara biraz yardımcı olmaya çalışayım. Hani kesiklik yapan telsiz mikrofonlar. Onun önce altını çizelim. Kablolu mikrofondan bahsetmiyoruz. İşte müzisyen arkadaşların sahnede kullandığı, düğün salonlarında, anonslarda ya da müzik yapımında kullandığı, camilerde imam arkadaşların kullandığı vesaire, belediyelerde e, anons sistemlerinde, yani kablosuz mikrofonların zaman zaman seslerde frekansı kaybedip tekrar gelmesi, bunun nedenleri nedir? Bu konuda biraz sohbet edelim. Şimdi ben size salona çıkıp bazı mikrofonlar göstereceğim. Önce şöyle bir gezelim gelin. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz Wöhler'inden Rof'una, Prodice'ından Shure'una, Rof'undan A K G'sine, Doubler'ından Denox'una, Trombas'ından Osova'sına birçok telsiz mikrofon olduğu gibi bir de kablosuz mikrofonlar ile çalışan aktif cihazlar da var biliyorsunuz. İşte onlarda da kesiklik yapanlar e, olabiliyor. Bunların sebepleri üzerinde biraz konuşalım gelin. Şimdi mikrofon neden kesiklik yapar? Önce bunun sebebi, temel sebebi frekans meselesi. Bunu biraz açalım. Mikrofonun yayın yaptığı frekans aralığı dört buçuk G'ye, beş G'ye takılıyor mu? Önce o frekans aralığına bir bakmak gerekiyor. Ee, bu o frekanslara ben çok girmeyeyim ama şunu söyleyeyim size. Hani çok kanallı mikrofonlar vardır. Der ki işte on altı kanal, on kanal, doksan dokuz kanal gibi kanal sayıları verilen mikrofon modelleri var telsiz mikrofonlarda. Bunu niye vermiş adam? İşte diyor ki kullanıcı, abi benim diyor doksan dokuz kanal mikrofonum var, kesinti yapıyor diyor. Peki sana doksan dokuz kanalı veren üretici niye verdi bunu? Süs olsun diye mi verdi? Benim burada kesinti yapmayan bir mikrofon Bir başka şehirde, bir başka köyde, bir başka ilçede kesinti yapabilir mi? Yapabiliyor. Peki neden burada yapmadı da orada yaptı? Bunun sebeplerinden birisi o bölgede bulunan yerel radyo frekansı ona yakın olabilir. Bundan kesinti yapar. Bir telsiz frekansı, kullanılan bir telsiz vardır. Ona, o frekanslara, senin kullandığın kanaldaki frekanslara çok yakındır. Bundan kesinti yapabilir. Baz istasyonlarında bunu pek görmedik ama çok yakın mesafede olursa oranın frekansıyla e, bir yakınlaşma olmuşsa ondan kesinti yapabilir. Bu durumda ne yapmak lazım? Esas mesele bu. Şimdi o kanallı mikrofonlar diyoruz ya, hani on altı kanal, otuz iki kanal, altmış altı kanal, doksan dokuz kanal. Örnek veriyorum, siz birinci kanaldan eşleştirmişsiniz el mikrofonuyla alıcıyı birinci kanaldan kullandığınızı düşünelim. Birinci kanalda kesinti yapıyorsa bir kanal atlayın. İkinci kanal, üçüncü kanal, dördüncü kanal, kaç kanal imkanı vermişse. Tek tek kanal değiştirerek mikrofonlarınızı tekrar eşleştirip, tabi kullandığınız mikrofonla alıcı arasındaki kanalı eşleştirmeniz gerekiyor. Ha bunu bilmiyoruz biz, o nasıl olur, onu da başka videoda işleriz ama bunun nasıl olduğunu kullandığınız markanın satıcısıyla ya da teknik servisiyle iletişime geçersiniz. Eğer kanal değiştirip de eşleştirmeyi bilmiyorsanız orası size der ki tamam şu şekilde bir uygulama yap der. Bir kanal, üç kanal, beş kanal ileriye geçerek bu durumdan, kesinti durumundan kurtulmanız mümkündür. İlle olur mu? Yüksek frekans aralığında işte altı yüz doksanlar, yedi yüzler, sekiz yüzlerde yayın yapıyor da dört buçuk G, beş G gibi e, frekanslara takılmışsa bunu kanal değiştirerek bazı durumlarda kurtarılabiliyor. Kurtulmayan mikrofonlar da var. Ha şunu sormayın. Hangi mikrofonu kullanalım? O hangi mikrofonu kullanacağınızı ben burada anlatmam. Ararsınız, konuşuruz. Sizin kullanım alanınıza hangi mikrofon uygunsa biz onu öneririz ya da göndeririz. O ayrı bir konu. Bura bizim satış kanalımız değil. Burası sizinle bilgi paylaşım, yardımcı olma kanalı. Yani bilgi paylaşım. Peki bunların dışında, kanalları değişmenin dışında kurtulabileceğiniz bir yön var mıdır? Veya başka hatalar var mıdır? Mikrofonunuzun kalitesi düşüktür. Yani çok kalitesiz bir mikrofondur. Hatta kanal değiştirme imkanı olmayan mikrofonlar vardır. Zaten ben hep size şunu söyledim. Nerede hangi cihazı kullanıyorsanız kullanın. Kaliteli malzemeler alın. Şunu düşünmeyin. Ya kaliteli malzemeler de çok pahalı. Emin olun. Emin olun. Kaliteli malzeme kalitesiz malzemeden daha ucuza mal oluyor.
Şimdi birisi üç lira, birisi beş lira diyorsa diye baktığınızda üç kuruşluk mal alıyorsunuz, beş kuruşluk mal almayalım diye. Bir de bakmışsın çöpe gidiyor, beş kuruşluk malı da alıyorsunuz, mal oldu size sekiz kuruşa. Kullanımda da kullanıcı hataları da oluyor bazen. Yani mikrofonu tutuş şekli bile bazı el tipi mikrofonlarda mikrofonu tutuş şekli bile frekans kesintisine sebeptir. Aralardaki duvarlar kesinti sebebidir. İnsan faktörü, özellikle bunu düğün salonu ve camilere örnek verebilirim. Alıcıyı, yani antenleri olan hani cihaza kurduğunuz alıcı var ya, elinizdeki ya da yakanızdaki mikrofondan bahsetmiyorum. Onu bağladığınız, e, cihaza bağladığınız alıcı var ya, onu insanlar işte düğün salonunda ayakta olduğu zamanlar ya da camide cemaat ayaktayken insan seviyesinin üstünde olsun. Yani ben ayağa kalktığımda mikrofonun önündeki antenleri kapatmayacağım kadar mikrofonu yukarıya koyarsanız insan faktöründen kaynaklı kesintilerin önüne geçmiş olursunuz. Yani mikrofon antenleri ile alıcı ile verici arasında insanlar ayaktayken engel oluşturmayacak şekilde vericiyi yukarıya koyarsan, kurarsanız insan boy hizasının üzerine çıkar ve kesintinin önüne geçme ihtimaliniz çok yüksektir. Peki bunun dışında işte taşımalı cihazlar var. Çeşitli markalarda telsiz mikrofonları var. El tipi, yaka tipi, çift el, çift yaka vesaire. Bir sürü marka var. Bunlarda da bu sorunu yaşıyorsak aynı durum geçerli mi derseniz, eğer kullandığınız o aktif çanta amfi, telsiz mikrofonları olan kanallı ise on kanal, on altı kanal veya üstü, çok sayıda kanal imkanı tanımışsa size, o cihazlarda da kanal değiştirerek bu frekans kesilmesinin önüne geçmeniz muhtemeldir. Şimdi dedim ya, Aksaray'da kullanıyorsun aynı mikrofon, hiçbir sorun yok. Bir başka şehre gönderdin o mikrofonu, orada sorun yaptı. Başta söylediğim gibi oradaki hangi frekanslar var, telsiz frekans mı var, radyo mu var, başka bir yerel televizyonun frekansı ona çok mu yakın, biz onu bilemiyoruz. Ben diyorum ki sebebi araştırmak yerine sebepleri kısaca izah etmeye çalıştım. Kaçırdığım noktalar varsa da affedin.
Sebeplerin dışına çıkalım. Sebep her neyse, neden kesilmişse kesilmiş. Kanal değiştirerek, kanal değiştirmek aynı zamanda frekansla değiştiriyorsun. Örnek veriyorum. Birinci kanalda beş yüz ise ikinci kanalda beş yüz on, üçüncü kanalda beş yüz on beş, beş yüz yirmi, beş yüz otuz gibi gittiğinizi düşünün. Örnek olarak verdim. Yani biraz uzaklaşmış oluyorsun. Şu da olabilir. Birinci kanalda kesmiyordu, ikinci kanalda kesti. Daha çok kesti. Demek ki daha çok yaklaştın o kesinti sebebi olan frekansa. Biraz daha dışa, diğer kanallara geçerek bundan kurtulman mümkündür. Şimdi kesintinin sebepleri sadece buna mı bağlı? Ya bataryan çok kötüdür. Kullandığın pil iyi değildir, kesinti yapar. Ya da şarjlı pilse şarjını tam almıyordur, kesinti yapar. Ya da az önce başında da dedim ya, ya çok kalitesiz malzemelere biz bunun sebebi şöyledir, bunu çözün. Zaten eğer kaliteli ürünle kalitesiz ürün aynı derecede size hizmet verecek olsa o zaman kimsenin kaliteli mal almasına <laughs> gerek kalmaz. Herkes ucuz mal alır. Kalitesiz ürünle neden kestiğini çok da irdelemeyelim. Tamam. Şimdi e, unuttuğum bir şeyler var mı diye bakıyorum. Çünkü bu sorundan çok muzdarip olan arkadaşlar var. İşte benim mikrofonum diyor tam diyor böyle şarkı söylüyorum ya da düğünde anons yaparken abi kesiliyor veya namaz kıldırıyorum veya işte Kur'an-ı Kerim okuyorum, okurken pat gidiyor geliyor. Frekans değişikliği yani kanal değişikliği özelliğini cihazınızda varsa mutlaka ama mutlaka kanal değiştirmeyi deneyin. Bir de şöyle bir yanlışlar yapılıyor. Örnek veriyorum. Bir aktif çanta hoparlörü alıyorsun. Üzerinde bunun kendi vericileri, kendi mikrofonları, alıcıları hepsi mevcut. Bu cihaz kendisiyle konuştuğunda kesinti yapmıyor. Ama sen bu cihazdan A U X çıkıştan bir başka cihaza aktarım yapıyorsun. Konuştuğumda diyorsun o cihaz kesiyor diyorsun. Aslında kesen, aslında kesen senin aldığın çanta amfiyle mikrofon arasında gerçekleşmiyor. Ya sen bu çanta cihazdan kendi cihazına aktarım yaptın ya. Eğer özellikle bazı cihazlarda gain kontrol, yani o sıfır desibel kuralının üstüne çıkıyor, cihaz pik yapıyor. Yüksek volüm gidiyor. O zaman her amfide olmasa da birçok cihazda kendisini korumaya alma, kapatma özelliği var. Sizin sabit cihazınızdan bahsediyorum. Hani aktarım yaptığınız zaman. Bu durumda sesin kesilmesi senin aldığın cihaz ile mikrofon arasında olmayabilir. Sen aldığın cihaz ile mikrofon arasında değilsin. Aldığın cihazdan bir başka cihaza aktarım yaptın kablo ile. Bu aldığın cihazın mikrofon telsiz özelliğini ve efekt özelliğini kullanıp bir başka cihazın hoparlörlerinden ses duyuyorsun. Bu mümkün mü? E, tabii ki mümkün. Yapabilirsin. Orada sıkıntı yok. Sakınca da yok.
Peki yanlış olan ne? Volüm ayarlarını ve bas tiz dediğimiz frekans ayarlarını, o da frekans diye geçer yani. Basını tizini doğru tonlamış da cihazı pike sokmamışsan cihaz kendini kapatmayacaktır. Cihazın kapatma sebeplerinden sadece bir tanesidir cihazın pike girmesi. Sadece bir tanesidir. Birçok sebep sayabiliriz. Örneğin dört ohm çıkışa sahip bir cihazı bir ohm'a indirirseniz, yani şu demek, iki tane hoparlör takabilirsin bu cihaza diyorsa, sen buna dört tane, sekiz tane hoparlör takmışsan cihaz kendini yine kapatabilir. O ayrı bir olay. Oraya girmeyelim şimdi. Yani cihazın çıkışı empedansı ile alakalı kapatma konumuzun dışında. Bugünkü konum mikrofonların, telsiz mikrofonların alıcı ile verici arasındaki kesilme sebeplerine çözüm bulmaya, çözüm üretmeye ve sizlere bu sorundan kurtulmanız için yardımcı olmaya çalıştım. Amacım belki bu kanal değişikliğiyle, belki de yüzde doksan kanal değişikliği ile bu sorundan kurtulabileceğinizi biliyorum arkadaşlar. Çünkü biz binlerce yerde binlerce örneğini görmüşüz. İşte üçüncü kanalda kesilmiş, birinci kanala geçiyoruz, kesilme bitti. Tamam hocam, haydi güle güle diyoruz. Olay bu. Şimdi bazen de böyle videolarda konuşurken ben biraz detaycıyım. Belki anlaşılması net olsun diye, bu benim tavrımdır. Bağışlayın bana, e, sitemde etmeyin. Ya da bir videoda çok detay ve çok konu beklediğinizi de görüyorum ama konu başlıklarını araştırırken e, çok konuya girmemeye çalışıyorum ki konu başlığımız neyse o videoyu daha rahat bulasınız diye. Sürekli sizin sorun yaşayabileceğiniz ses sistemlerinde A'dan Z'ye, okulundan düğün salonuna, camisinden kafeteryasına, sokaktaki düğün çalan kardeşimden gidip konser veren arkadaşıma kadar bilgim dahilinde size yardımcı olabileceğini düşündüğüm bilgileri, ayarları, kurulumları anlatmaya çalışıyorum. İnşallah size faydalı olabiliyorumdur. Bu arada bu bilgileri daha çok kesime ulaştıralım lütfen. Kanalıma abone olarak bu ulaşıma katkı sağlayabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.